Evet, hatıralarınızda kalacak bir antika sunuyorum. 1885 Fransa üretimi. SDGD marka kahve kavurma makinesi. Bugüne kadar gördüğünüz makineleri unutun. Bu kondisyonda, bu özellikte bir makina çok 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 nadir gelir. Size çalışma şeklini de anlatalım. Bu hava gazıyla çalışıyor. Hava gazıyla çalışan bir kahve kavurma makinesi. Detaylı inceleyelim. Önce burada üstte bir kapağımız var. Bu kapağı açıyoruz. Kapağın içinde döner bir fırın var. Bu fırın dönüyor. İçine kahveyi koyduktan sonra bu kapağı kapatıyoruz. Üst kapağı kapatıyoruz. Alt tarafta şalomalar var. Hava gazının girdiği burası, hat burası. 2 adet üfleme şaloma var. Hava gazı yakıyor içeride ve içerideki sıcaklıkla biz bu tamburu sürekli çeviriyoruz buradan. Şöyle çevirdikçe kahvelerin yanmamasını sağlıyoruz. Belirli bir süre sonunda bu kahveler, tabi uzman biri karar veriyor buna, kavrulmuş oluyor ve kapak açılarak bu kapak ters çevriliyor küre. Alttaki hazneye dökülüyor. Buradan kavrulmuş kahvenizi alıyorsunuz. Şu anda burada 100 yıllık kavrulmuş bir kahve de mevcut. Karar sizin. Bir daha asla göremeyeceğiniz bir parça. Çünkü çok az üretilmiş ve tamamı şu anda koleksiyonlarda. Dilerim sizin olur. Sağlıkla kalınız.